Hepinize merhaba yeni videodan. Şu anda tarihler 13 Mart Perşembe saat 3:28, 3.30. Çalışmayı bırakmadım. Sadece videoyu erkenden çekeyim istedim. Bir saat daha çalışacağım. Yani 4.30'a kadar sahura oturmuyorum ben. Hemen dün gece 12'den itibaren yaptıklarımı soracağım kısaca. Çünkü dün video atmadım. Ondan önceki gün biraz kötüydü. Bundan solunum artı üriner çözdüm. Bunlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın 4 dörtlük 12. sınıfta almıştık veya 11 bilmiyorum. Oradan bundan da hız ve denge çözdüm. Aynı şekilde <laughs> orbitalden elektrik çözdüm. 2 saat polinom çözdüm bilgi sarmaldan. AYT matematik, Türkçe denemesi, sosyal denemesi falan işte onları yaptım. Yani güzel, verimli bir gün diyebilirim gece 12'den işte dün gece 12'den itibaren. Saat olarak hesaplamadım, çok bilmiyorum ama yani 10 plus'tan fazladır. 11 falandır herhalde, 12 belki. Neyse. Çalışma böyle. Yani devam ediyoruz bu şekilde işte son 100 günle beraber. Ekstra bir de denemelerden bahsedeyim. Bunların sonuçları gelmedi. Çünkü iyi değil yani, sonuç gelecek bir video yoktu yani. Bunun neyi sonucu gelecek yani. Hatta önce kötüden başlayayım. AYT kısmı. Ya çok konu eksiğim var biliyorum, ondan dolayı kötü geliyor. Zaten hani diyordum hani 40 üstü gelmez diye, çünkü konu eksiğim var. Hani bildiklerim zaten yapıyorum yani. Sorun orada değil. Mesela kimyada 6 soru sadece biliyordum. 6'sı da doğru geldi. Biyolojide işte 11 soru biliyordum. 9'a 2 gelmiş. Yani bildiklerimi yapmışım ama çok konu eksiği olunca netler düşüyor işte. O yüzden 100 günde de o konuları tamamlamaya çalışacağım. Niye bu kadar konu bıraktın diyorsanız artık oraya hani geçmişte kalmış. Olmadı bir şekilde, bilmiyorum. TYT fazla ağırlık verdim galiba. Yani yönetemedim. Ama hani vazgeçmeyeceğim. 100 gün boyunca devam edeceğim. Yönetmeye çalışacağım yani. Elimden geleni yapacağım. Çünkü eminim konuları bitirince netim artacak. Buna eminim yani. Bunun için uğraşacağım. Neyse. Türkçe diyorum. TYT kısmına gelince 94,5. Yani okey. Kötü değil. Netler de böyle kısaca. Soldan matematikle başlıyor. Türkçe, sosyal fen. Ya patladığım yer biraz matematikte zaman kısmı. Özellikle. Bir de din kültüründe iki yanlış gelmemesi lazım. Fizik biraz iki yanlış bir boş. Toplam net bu iyi ama bu çok üzücü yani. Neti kötü. Hani neti yani önemli değil. Yani 40'ın altında ona yani hatta hani 35'in falan altında <laughs> artık iyice anladınız zaten. O yüzden kötü yani burası. Bunu arttıracağız. Böyle. Denemeler de böyleydi işte. Başka diyeceğim bir şey yok. Şimdi ben bir saat daha yaparım. Sonra yatarım. Artık bundan sonra 100 gün kaldı. Şu kafada hani böyle yani bir arkadaştan duydum. Çok mantıklı geldi. 100 gün kaldı. Bizim yaz tatilimiz de 100 gün diye hesap ederseniz yani 3 ay işte hemen hemen. Yani bundan sonra çalışacağımız her bir gün için bir gün tatil yapacağız. Bence bu mükemmel bir motivasyon. Yani çok mantıklı geldi. Mesela bir gün çalıştım ya, yazın bir gün kazanacağım. Böyle düşünebilirsiniz. Mükemmel bana. Bana çok iyi geldi yani. Bundan sonra daha iyi çalışacağım. Daha fazla çalışacağım. Çünkü şu AYT çalışmaya hak ediyor. Şu TYT çalışmaya hak ediyor. Yanlış söyledim. Yani şu TYT netine yazık olacak. Çünkü benim MSÜ'm de bu civar geldi. Yani daha açıklanmadı da bu civarı bekliyorum. Onun videosu gelir zaten. Şu TYT yazık edeceğiz. Şu AYT ile üzülüyorum.
Bakacağız. Elimden geleni yapacağım. En son bir de şu MEB'i söyleyeyim. MEB, bunları tavsiye ediyorum. Bence bayağı iyiler. Kesin çözün. Ha ben 3 kaynak bitirdim, o yüzden çözüyorum yani ekstra. Biyolojide 3 kaynak, kimyada 2 kaynak da hani söyleyeyim işte lafın gelişi. Bunları kendi çözebilirsiniz zamanınız varsa. Öyle ekstra da başka bir şey yok. İşte odam. Uğraşıyoruz burada. Tablom var. Çok iyi. En azından biraz içimi rahatlatıyor. Neyse bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Çalışmalara devam edin. Kolay gelsin. Her bir gün ders için bir gün mola. Bay bay.